Merhaba. Şimdi yapacağımız oyun bir e, düşen yakalayan oyun arkadaşlar. Oyunumuz şöyle olacak aslında bakın. Düşen objeleri yakalamaya çalışacağız. Yakaladığımız zaman boyu uzayacak. Yakalayamazsak boyumuz kısalacak ve böylece e, oyunu kaybetmiş olacağız. Yani burada tabii ki birkaç obje var. E, dikkat etmemiz gereken. Bunları bakın yakaladıkça boyumuz uzatıyoruz, genişletiyoruz. Ama yakalayamadığımız zaman da onları e, ne yapmış oluyor? Kaçırmış oluyor ve böylece e, objenin boyunun yarısı kadar küçültüyoruz. Yakaladığımız zaman da objenin boyu kadar büyütüyoruz arkadaşlar. Böylece daha etkili bir şekilde oyun yapmış oluyoruz. Böylece ne kadar e, zaman içerisinde yakaladığımızı hesaplamaya çalışıyoruz. Şimdi bu oyunu nasıl yazacağız? Onun üzerine işlemlere başlayalım. İlk önce bir proje oluşturalım. Java Application dedik, next. Ondan sonrasında e, buna ne diyoruz? E, bir şöyle oyun diyelim bunun ismine. Oyun dedik. Şöyle finish yaptık. Tamam. Şimdi bu oyunumuzun birkaç tane aşamaları var. İlk başta new diyoruz, Java class. Düşen objeler için bir sınıf oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Düşen objeler aslında birer etiket. Yani bizim e, etiket sınıfından bunları alacağımız bir e, durum söz konusu. Şimdi bakın, etiket sınıfını şöyle yapıyorum ben öncelikle. Etiketleri oluşturmak yerine bunu extend JLabel diyorum arkadaşlar. Yani JLabel sınıfının üstüne yazmak istiyoruz burada. Tamam mı? Olay bu şekilde gidecek. Bunun bir e, integer diyoruz. Hız değişkenimiz olacak. Düşen objenin hızı, düşen objenin objenin hızı şeklinde. E, bu ne kadar e, yüksek verirseniz tabii o kadar hızlı düşecek. Private diyoruz. Bir tane de boolean değişken tanımlıyoruz. Yakalandı. Acaba yakalanıp yakalanmadığını e, bunu anlamak istiyoruz. Yakalandı ise true diyeceğiz. Yakalanmadıysa da buna false şeklinde arkadaşlar kontrol etmiş olacağız. Yakalandıysa true, değilse false şeklinde işlem yapıyoruz. Bakın e, bu tür sınıflarda biz ne yapıyorduk? Constructor oluşturuyorduk. Düşen sınıfının bir constructor'ını oluşturalım. Bu constructor tabi birkaç farklı parametre ile işlem yapacak arkadaşlar. Bunların bir tanesi şöyle bakın, integer x diyorum. E, bunun x'i, e, bunun y'si, yani ekranın neresinde olacak? Integer n virgül integer boy, eni boyu ne kadar olacak? Onu da yazalım. E, bir renk olarak color renk diyorum buna alacağız. Bir de tabii ki integer hız diyorum. Ee, şöyle biraz küçültelim. Bunları da yapmış olacağız.
Renk kısmında tabii ki bize fix import'la şurayı bir düzeltelim. Fix import Java Abstract Window Toolkit'ten Color sınıfında buraya import ediyoruz. Renk olayımız da gelmiş olacak. Bakın hatırlayalım, this sınıfını kullanıyoruz. This komutunu kullanıyoruz. This komutunda işlem yapıyoruz. This diyoruz. Hız eşittir hız. Şimdi bu çok ilginç bir yöntem. Buradaki değişkenimizi aldık. Buradaki hız değişkeni buraya geliyor. Bununla bir alakası yok. Bunun için de arkadaşlar this hız diyoruz. This hız dediğimiz bu sınıfın hız değişkeni. Buradaki hız dediğimiz ise bizim constructor, kurucu metodumuzun parametresi olan hız değişkeni. This diyorum, set opaque. Bir kere öncelikle bunu bir true yapmamız gerekiyor. Aksi halde etiketlerin içini boyayamıyoruz, hatırlayalım. This diyorum, set bounds, boyutlarını vereceğiz. X'ini buradan alacak, Y'sini buradan alacak. N diyorum, boy diyorum. Bunları da e, bizim buradaki parametremizden alacak. Bunu birazdan kontrol ettiğimizde göreceksiniz zaten. This diyoruz. Set background'la da e, this dedik nokta set background'la da arkadaşlar renk olayımızı veriyoruz. Böylece e, bizim bu objemizin e, bu nesnemizin arkadaşlar, düşen nesnemizin ayarlarını yapmış olduk constructor metotta. Bunun bazı metotları daha olacak. Mesela hareket et metodu. Hareket et metodunda arkadaşlar. Onu biz hareket ettireceğiz. Hareket ettirme işlemi şöyle yapıyoruz. This diyoruz nokta set location. Set location çok güzel bir komut arkadaşlar. Bize e, x ve y koordinatlarını ayarlamamızı sağlıyor. Yani ekranın neresinde olacak? Ben diyorum ki this diyorum. E, e, get x diyorum arkadaşlar. Get x. Bu objenin, yani bizim etiketimizin e, x ve y koordinatlarını arkadaşlar ben buradan alabiliyorum. Get y diyorum. Bakın bunlar e, label sınıfından gelen, label sınıfından gelen, şöyle navigate go to declaration diyelim. Bakın ne yapıyor? JComponent label sınıfından gelen, component sınıfından gelen bir metot arkadaşlar. Yani siz burada ister JButton yapın, isterseniz JLabel yapın. Siz burada get x, get y derseniz onun koordinatlarını almış olursunuz. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Set location'da önce e, o anda bulunduğu x koordinatını alıyorum. Onu değiştirmiyorum arkadaşlar. Aynen devam ediyor. X koordinatı aynı olacak. Yani ekranın e, sütun olarak düşünün arkadaşlar. Yani yataydaki, e, pardon dikeydeki e, durumunu değiştirmiyorum. Ama yatay eksendeki durumunu şöyle değiştiriyorum arkadaşlar. Onu da hemen şöyle yapalım. Artı diyorum hız. Hızımız ne kadarsa arkadaşlar o kadar aşağı inmesini sağlıyoruz bakın. De, hareket et metoduyla çok güzel bir metot yazmış olduk böylece. Şimdi buradan bir tane de public void diyorum. Ee, set yakalandı. Eğer yakalandıysa, eğer yakalandıysa, eğer yakalandıysa e, bunu boğlayan Yakalandı. Ya da işte buna mesela boolean y de diyebilirsiniz. Ondan sonrasında o zaman şöyle yapıyorsunuz bakın. This nokta yakalandı eşittir y ya da aynı isim verirseniz e, buradaki y de onu gelmiş oluyor. Ve tabii ki ben şunu kontrol etmek istiyorum. E, public void e, get yakalandı. Get yakalandı. O zaman da void bir metotla return diyorum bakın buradan. Pardon, çok özür dilerim. Boolean yapacaktık bunu. Boolean, void değil. Return diyorum. E, this nokta yakalandı. Acaba yakalandı mı yakalanmadı mı? Şimdi bunu kontrol edeceğiz tabii ki oyun içerisinde. Bakın düşen objelerimizin sınıfı bu kadar arkadaşlar. Bir JLabel düşen sınıfı bir JLabel uzantısında içinde JLabel barındırıyor. Fakat onun üstüne ben kendim bazı metotlar daha ekledim. Yani onu hareket ettireceğim. Yakalandıysa durumuna bakacağım. Yakalandım, yakalanmadım onu da kontrol etmek için böylece metotlar yazdım. Şimdi bunu ben diğer bir sınıfta kontrol edeceğim. Şuradan geliyorum. New Java class diyorum. Bir tane de yakalayan objemiz var arkadaşlar. Onu oluşturalım. Yakalayan objemizde de. Bunu bir görelim. Nasıl işlem yapıyoruz. Yakalayan da bizim aşağıda demin hani e, oynadığımız zaman görmüştünüz. Sağa sola hareket eden e, objemiz. Onu da yapacağız. Yakalayan objemiz de aynı şekilde extend JFrame, e, pardon çok özür diliyorum. Extend JLabel. O da JLabel'dan türemiş bir sınıf aslında. E, o da bir etiket. E, fix import dedik. Bunun private e, integer x virgül y virgül ivme olayı var arkadaşlar. İvme. Burada bir garip bir durum söz konusu. İvme olayımız var. E, hızlanmasını biz ivme ile kontrol edeceğiz. İvme ne demektir? Hızdaki ani değişime biz ivme diyoruz. Yani ben normalde işte sağ ok tuşuna bastığımda sağa doğru gidecek. Sol ok tuşuna bastığımda sola gidecek. Yukarı bastım, aşağı bastım mı hareket edecek arkadaşlar. Fakat ben tuşa bir kez bastığımda bir piksel sağa kaydırdım. E, her işlem için bir piksel bir piksel böyle biraz zor olur arkadaşlar. Yani devamlı o piksellerini kontrol etmek e, gerçekten çok zor. E, bunun yerine biz şunu yapacağız. İvme olayını vereceğiz arkadaşlar. İvme olayı, e, ivme olayı bizim için çok etkili bir olay. E, ivme şunu yapacak bize. E, ben tuşa bastığım zaman sağa doğru giderek hızlanan bir şekilde, artan bir şekilde hızlanmasını sağlayacağım. O yüzden de biz bunu işte ivmeyle yapıyoruz. Tamam, objelerimizi önce oluşturalım. Public yakalayan dedik. Önce bir e, hatırlayalım. E, constructor metodumuz vardı. Integer x virgül, integer y virgül, integer n, integer boy dedik ve işlemlerimizi yaptık. This dedik nokta x eşittir x, This dedik nokta y eşittir y. Ondan sonrasında this dedik, set bounds dedik. Buradan um, set bounds x, y, n, boy, bunları da ayarlamış oldum. Boy, boylarını vermiş oldum. This dedim nokta set opaque true diyorum. Bunu da vermiş olduk. This dedik nokta um, set background dedik. Set background'da da color black diyoruz arkadaşlar burada. Color nokta black dedik. Güzel siyah renkli yaptık. Böylece e, işlemimiz tamamlanmış oldu. Şimdi geliyorum. Burada e, public diyorum. Public boolean, boolean, boolean yakalandı. Bunun da bir yakalanma durumu var. Öyle değil mi? Bunu kontrol edeceğiz. E, yakalandı, e, bir dakika, yakaladı olayımız var. Acaba e, bizim düşen objemizi yakalıyor mu arkadaşlar? Ona bakacağız. Düşen obje için de ben burada böyle bir parametre oluşturuyorum. E, o etiketi yakalamaya yakaladığı anda arkadaşlar bunu kontrol edeceğiz. Burada birkaç şey var. E, bu x diyoruz eşittir this nokta get x diyorum arkadaşlar. This nokta get x komutumuzu aldık. X, e, eksi, x koordinatını aldım. Bu y diyorum eşittir this nokta get y, onu da aldık. Tamamdır. Ee, arkasından integer bu n, yani bu objemizin enini ve boyunu alıyoruz. This get width diyorum arkadaşlar. Genişliğini almış olduk. Genişliği aldık. Ondan sonrasında ee, aynı şekilde şöyle bir hemen yapalım. Bu e, boy diyelim. This get height diyeceğiz burada da. This nokta get height. Yüksekliğini aldım. Genişlik, yükseklik, yükseklik. Yüksekliğini de aldık. Tamam. Şimdi ben şunu yapıyorum bakın burada. Bu n artı eşittir. Üstüne ekliyorum. Bu x arkadaşlar. Yani enine x koordinatı kadar bir ekleme yapıyorum. Böylece hangi alan içerisinde? Biz buna işte collider diyoruz arkadaşlar. Yani e, o e, objenin, yani bizim yakalama için sağa sola oynattığımız dikdörtgen objemizin bir kere alanını burada anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu boy artı eşittir diyorum. E, bu y diyorum. Böylece e, alan kısmını buluyoruz. Şimdi de integer obje x'ini buluyorum arkadaşlar. Integer obje x diyorum. Böylece x'i çarpışıp çarpışmadığımı onu anlamaya çalışacağız. Get x diyoruz buradan. E, objemizin x koordinatını aldık.
E, aynı şekilde objemizin y koordinatını alıyoruz. Obje, e, obje e, get y dedim. Bunu da aldım. Y koordinatını aldım. Objenin genişliğini alacağım. Obje obje n eşittir obje obje nokta get width genişliğini aldım. Integer e, obje e, boy diyorum. Boyunu alalım. Obje nokta get height dedik. Boyunu da aldık. Şimdi aynı şekilde objemizin de alanını bulmak için arkadaşlar obje e, n diyorum artı eşittir üstüne obje x'i ekliyorum arkadaşlar. Böylece e, oradaki alanı yakalamış oluyoruz. Obje boy artı eşittir obje y dedik. Tam anlamıyla olayını yakalamış olduk. Tamam, güzel. Şimdi bunları yakaladık. Return etmem gerekiyor arkadaşlar. Yani yakalandı mı? Bunun alanıyla bunun alanı birbiriyle eşleşti mi? Ee, onu görmek için arkadaşlar burada bir tane return komut yazacağız. Birazcık ilginç bir return komut. Şöyle bir parantezi açtım bakın. Ee, içerisinde şöyle bir yapalım. İçerisinde bir tane daha parantez açıyorum. Öncelikle obje n diyorum. Küçüktür obje x'ten ise veya veya e, obje n büyüktür bu x ise, yani bizim yakalayan objemizin e, işleminden büyükse. V diyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bir tane daha parantez açtık. Obje boy obje boy küçüktür obje y'den ise veya veya dedik e, obje boy büyüktür bu y'den ise, o zaman tekrar V diyoruz. Şurayı bir tane daha açıyoruz. Bir parantez daha açtık. Klavye kontrollerimiz bayağı zor. Bu n diyorum. Bizim yakalayan e, objemizin e, durumu düşen objenin durumuyla acaba kontrol ediyoruz. Birbirine yakalıyorlar mı? Onlara bakacağız. E, bu n büyüktür obje x diyorum. E, tabii bu birazcık matematik hesaplaması arkadaşlar ama e, sanırım birazcık üzerine düşünürseniz çok kolay bir şekilde olayı yakalayacaksınız. E, alanları kontrol ediyoruz. Bu y diyorum veya veya diyoruz bu e, boy Büyüktür obje obje y'den ise, evet, artık işlem bitti. Buradaki olayların herhangi bir yerini tamamlıyorsa, şöyle bir format yapalım. Format diyelim. Evet, düzeltsin bize. Herhangi bir şekilde bunları sağlıyorsa arkadaşlar bana ne yapacak? Return true diyecek ve ben böylece e, düşen objenin e, bizim yakalayan obje tarafından yakalandığını anlamış olacağım. Şimdi gelelim yakalayan objemizin hareket etmesine. Void diyoruz, hareket et. İşte bu ivme kısmını hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Onu şimdi yapacağız. İvme kısmı ilginç bir konuydu. Nasıl hareket ettiriyoruz? This diyoruz. This x diyorum. X ekseninde. Artı eşittir. İvme kadar bunu arttırıyorum arkadaşlar. Objenin x koordinatını, yani bizim yakalayan objemizin x koordinatını ivme kadar arttırıyorum. Tamam mı? Ee, böylece olayı yakalayacağız. Aynı şekilde objenin y koordinatını da arkadaşlar, objenin y koordinatını, yani yakalayan objemizin y koordinatını da e, y e, ivme kadar arttırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonrasında diyoruz ki this diyoruz, set location, set location, e, this nokta x virgül this nokta y. Tamam. Objemizin e, buradaki e, set locate değil, location yanlış yazmışız. Evet. Set location dedik. Böylece koordinatlarımızı değiştirmiş olduk. İvme kadar sağa gidecek. Şimdi ivmeyi şöyle düşünün arkadaşlar. Ben ok tuşuna bastığımda bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bir, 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 bir her bastığında birer birer giderken basılı tuttuğumda arkadaşlar ben ivmeyi diyelim ki her basılı tuttuğumda ivmeyi arttırırsam o zaman buradan koordinatı da arttırmış oluyorum aslında. Diyelim ki ivmem beş ise arkadaşlar sağ tuşa bastığımda beşer beşer sağa doğru gidecek. İvmem üç ise üçer üçer gidecek. İşte ben burada e, hızlanma olayını ivme ile kontrol ediyorum. Peki şeyi nasıl kontrol edeceğiz? Public bir void işlem yazıyoruz burada. E, tuş tıklandı. Onu bir kontrol edelim. Hangi tuşa tıklandı onu bir kontrol edelim arkadaşlar. Key event diyoruz burada. Ondan sonrasında e, burada E harfiyle bir eventimizi yakalayalım. Hangi tuşa tıklandıysa onu yakalamak istiyoruz. Peki bu e, tuşlanma olayını da kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. E, şöyle fix import diyoruz. Key event'i, hayır bu değil. E, Java Abstract Window Toolkit event'ten key event alacağız. Evet. Tuşa tıklandığında ben bunu kontrol edeceğim. Integer diyeceğim. Tuş. Hangi tuşu tıklandığını yakalamak istiyorum. E nokta get key code arkadaşlar. Get key code. Tuş kodunu alalım. Tamam mı?
Tıklanan tuşun e, ASCII kodunu alıyoruz. Tıklanan tuşun ASCII kodunu alıyoruz arkadaşlar burada. If diyorum, tuş eşittir otuz yedi ise, bakın bunlar şeydir. E, sol tuşa tıklanmıştır arkadaşlar. O zaman ivme diyorum x eksi eşittir bir arkadaşlar. Sol tuş, sol ok tuşu diyelim. Sol ok tuşu tıklandı. Bakın ivmeyi buradan bir azalttım arkadaşlar. Her tıklamada bakın bir azalmış olacak. Bu tabi zamanla giderek çoğalan bir hale gelmiş oluyor. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Mesela buradan şöyle geliyorum. otuz sekiz ise e, o zaman yukarı ok tuşu tıklanmıştır. Y harfi, o zaman onu azaltıyorum. Yukarı ok tuşu. Yukarı ok tuşu tıklandı. otuz dokuz ise e, sağ ok tuşu tıklandı. O zaman bunu artı diyorum bakın arkadaşlar. Sağ ok tuşu tıklandığı için sağ ok tuşu tıklandı. Ee, mesela burada şey de yapabilirsiniz. Ee, buradan şöyle bakın. Key event key event nokta V K V K down diye arkadaşlar seçebilirsiniz. V K down diyelim. Ee, bir bulabilirsem eğer. <laughs> V K down. Evet, buldum. V K down. Aşağı ok tuşu mesela bu da e, tıklandıysa arkadaşlar. O zaman ivme Y diyorum. Artı eşittir bir. Yani bu da nedir? Aşağı ok tuşu tıklandı. Aşağı ok tuşu tıklandı. Bakın bu kadar. İvmemizi değiştirmiş oluyoruz. Eğer tuş bırakılırsa, yani ben e, bunu tuşun bırakıldığında mesela yakalamak istiyorum. Çünkü o zaman ivmeyi kontrol edeceğim. Tuş bırakıldı, bırakıldı olayını kontrol edeceğiz. O zaman da gene key event ile key event e diyorum. Şuradan açalım. Tuş bırakıldıysa arkadaşlar ne yapacağız? Onu bir kontrol edelim. Tuş bırakıldıysa o zaman şunu yapıyorum öncelikle. Gene e, şu kısmı bir alalım. Burası bana lazım. Key kodumu alacağım buradan. Şöyle geldim, yapıştırdım. Key kodumu aldım. ASCII kodunu aldım. Ondan sonrasında e, eğer hangi tuş bırakıldıysa arkadaşlar ona göre işlem yapacağız. Yani e, şuradaki bakın işlemleri tekrar burayı da alalım aslında. Aynen alacağım. Hangi tuşa bırakıldıysa arkadaşlar. Eğer otuz yedi ise ivme x diyorum eşittir sıfır. İvmesini azaltıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde sıfır. Aynı şekilde sıfır, otuz dokuz. Bu da nedir? kırk ise zaten. Onu da mesela şöyle yapalım. Yakalayan objemiz de arkadaşlar bizim için artık e, sonlanmış oldu. E, hepsinin ivmelerini arkadaşlar sıfırlamış oluyorum. Bakın burada. Önemli bir durum bu. E, güzel bir durum. Bunu da hemen şöyle yapalım. Sol ok tuş bırakıldı. Sol ok tuş bırakıldı.
Bırakıldı. O zaman da ivmeyi sıfırlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Güzel. Ee, bizim tuşlarımızın artık e, işlemleri, e, kontrol etme işlemleri bitmiş oldu böylece. Ne kaldı? E, yakaladığımızda büyütme ve küçültme işlemleri kaldı. Büyüt diyoruz. Objemizi büyüteceğiz arkadaşlar. Ne kadar büyüteceğiz? Integer D G diyorum buna. E, büyütme kadar. Objemizin genişliğini arkadaşlar bu şey kadar arttırıyoruz. Tamam mı? D G kadar arttıracağız. O zaman şöyle yapalım. Bakın this diyorum. Set bounds. Set bounds. Ee, ne yapıyorum? This nokta get x. Önce bir x koordinatını alayım. X koordinatını değiştirmiyorum. Y koordinatını da mesela değiştirmeyeceğim. This nokta get y diyorum. Onu da aldım. Hiçbir şekilde değiştirmiyorum. Ama genişliğini arkadaşlar this diyorum. Ee, get width. Önce bir genişliğini alıyorum. Get width. Genişliğini alıyorum. Artı D G kadar onu arttırıyorum arkadaşlar. D G kadar arttırıyorum. Ee, height'ini de arkadaşlar alıyoruz. Height zaten değişmeyecek. Aynı şekilde e, onu da tamamlamış olacağız yani buradan. E, şöyle devam edelim. Evet. Bakın genişliğini kadar da işlem yapmış oluyoruz. Bu kadar. Küçültmek için de arkadaşlar aynı şekilde bunu yazıyorum. Public void küçült diyelim şuna da. Küçült. Küçültte de arkadaşlar aynı şekilde bakın X ve Y koordinatları değiştirmiyoruz bu e, objemizin. E, ama ne yapıyoruz? E, burada D G kadar bunu azaltıyorum arkadaşlar. Objenin e, genişliği kadar da bunun kadar azaltıyorum. Başka bir şey yok. Burada isterse mesela küçültmeyi daha şey yapalım. Hani oyun böyle zor olmasın. D G bölü iki diyelim arkadaşlar. Mesela bu kadar e, küçültebiliriz. Yani e, düşen objenin düşen objenin genişliğini yarısı kadar küçültelim. Ama e, yakaladığımız zaman da düşen objenin genişliği kadar e, onu arttıralım. Tamam mı? Olay bu şekilde arkadaşlar. Şeyimiz tamamlanmış oldu. Yani yakalayan objelerle ilgili durumumuz da böylece tamamlanmış oldu. Şimdi artık oyunun temel kısımlarını yazmaya başlayacağız.